Çok fena. Bakın. Geçen hafta bir sual geldi. Kur'an'ın bir kısmına iman edip bir kısmını reddeden hoca görünümlü birçok Vatikan adamı ülkemizdeki Müslümanları dinsizleştirmek ve deistleştirmek için gayret gösteriyorlar, çalışıyorlar. Akın akın koşturuyorlar, televizyon televizyon gezdiriyorlar. Ve bu adamlar ne anlatıyor? Kur'an'daki ayetlerin bir kısmı o zamanı, indiği zamanı ilgilendirir. Bir kısmı kainata kadar, kıyamete kadar bütün Müslümanları ilgilendirir diyorlar. Bakın bu sapkın adamların kandırdığı Müslümanlardan bir tanesi bana bir sual sordu. Mezhep başka, İslam başka mıdır? Sual bu. Kardeşler, mezheple İslam başka başka şeyler midir? Asla. Aynıdır. Mezhep İslam'ın detaylarını açıklayan hükümler bütünü demektir. Alim peygamberden ve Kur'an'dan öğrendiği bilgileri sana açıklamış, anlayabileceğin seviyeye indirmiş. Mezhep bu demektir. Ama bu reformist hocalar, bu Kur'an'ın bir kısmını reddeden hocalar nasıl anlatıyor? Mezhep şirktir. Sen sadece Kur'an'a da bakma. Kur'an'ın mealini, benim yazdığım mealini oku. Yeter. Bana da ihtiyacın yok. Peki benim sana da ihtiyacım yoksa niye senin mealine ihtiyacım oluyor, 50 TL veriyorum? Nedir bu tiyatro? Madem bana da ihtiyacı yok, meal oku yeter diyorsun. Niye taraf taraf mealini satıyorsun? Madem sohbetlere ihtiyacın yok, kitap okumaya ihtiyacın yok, ilim meclislerine ihtiyacın yok diyorsun. Niye senin sohbet meclisine 100 tane adam geliyor ve sen orada bir ayetin mealini okuyorsun, peşinden 100 tane cümle kuruyorsun? Meal yeter ya bu adamlara, bırak. Alsınlar meali gitsinler, evde okusunlar. Hiç senin sohbetine de gelmesinler. Bari gavur etme milleti. Ama bütün iş tiyatro, bütün iş yalan dolan takiye. Vatikan bunlara ne emrettiyse bunu yapıyorlar. Müslüman kardeşimizin de kafası karışmış, sual sormuş. Hocam bu dört mezhep dediğiniz nedir? Mezhep başka, İslam başka mıdır? Bana basitçe anlatır mısınız lütfen? Şimdi bir anlatmak var. Ben bunu bir saat anlatabilirim. Basitçe anlatınız dediğin zaman çok basit örneklerle anlayabileceği seviyeye indirmem lazım. Bu kardeş diyor ki bana basitçe anlat, uzun anlatma hocam diyor. Ben anlayamam diyor. Cevap: mezhep İslam'ı anlama usulü demektir. Şöyle bir örnekle basitleştireyim. Gözlerin bozulduğunda doktora gidersin ve doktor sana bir gözlük yazar. Bozuldu gözlerin, gittin hastaneye, doktor sana dedi ki sana şu numara gözlük yazdım. Sağ tarafa 1,5, sol tarafa 2,5 numara mercekli gözlük yazdım. Sen de bu şeyi alırsın. Bu şeyi alırsın, gidersin doktora.
Yazdığı gözlüğün merceği doktor ne yazdıysa odur. Ama gözlüğün çerçevesinin altın mı, gümüş mü, ahşap mı, plastik mi, yuvarlak mı ya da kare mi olacağına sen karar verirsin. Bak şimdi meseleyi biraz daha anlayabildik mi kardeşler? Gözlüğün merceği doktor ne diyorsa o şekilde alınmak zorundadır. Doktor sağ 1,5, sol 2,5 diyor mu? Sen miyopsun diyor. Sağ 1,5, sol 2,5. Kalınlık böyle olacak diyor merceğin kalınlığı. Sen şimdi doktora gözlükçüye gidiyorsun. Gözlükçüye ne diyorsun? Bak doktor bana bunu verdi, bu merceği yapacaksın ama ben çerçeveyi şöyle istiyorum. Çerçeveyi siyah çerçeve olsun, mika olsun, metal olmasın ve şu sportif görünümlü olsun. Çerçevenin seçimini sen yapabiliyor musun kardeşim? Sen yapıyorsun. Ama merceği değiştiremezsin. Mercek Kur'an ve sünnettir. Çerçeve de Kur'an ve sünneti senden ve benden daha iyi anlayan ehli sünnet aliminin onlara verdiği hükümdür. İşte buradaki mercek İslam'ın kuralları, çerçevesinin şekli ve cinsi ise hak mezheplerdir. Kaç tane hak mezhep vardır? 4 tane. 4 tane. Diyanet'in yazdığı yeni kitaplarda bunu 5'e çıkartmışlar. Şiiliği de hak mezhebe koymuşlar. Şiiler Vatikan'dan sonra İslam'ın en büyük düşmanıdır. Diyanet'in içine sızmış gerek FETÖ'cüler, gerekse Şia sempatizanları yeni bir akideyi, Osmanlı'nın ülkemizi sokmamak için savaştığı akideyi, Şia'yı kitaplara sokuşturmuşlardır. Biz buna aldanmayacağız ve gerekli yerlere müracaatımızı yapacağız kardeşler. 4 hak mezhep var. Konu hakkında İmam Zahidi Kevseri de bize şu misali verir. Ben İslam'a göre hareket ederim, mezhebe uymam demek, ben devletin emrine uyarım fakat kanunu, polisi, hakimi dinlemem demeye benzer. Sokaktaki adama sorun, devlete tabi misin? Tabiyim. Ben bu devletin vatandaşıyım. Devlete uyar mısın? Devletin çıkarttığı her kanuna uyuyorum. Polis geldi sana, buradan çekil diyor. Savcı geldi sana, şunu şöyle yapacaksın diyor. Hakim senin hakkında şöyle hüküm veriyor. Bunları kabul ediyor musun? Hayır. Polisi, savcıyı, hakimi kabul etmem. Ama ben devlete bağlı bir adamım. Bu çelişki değil midir? Eğer bir adam diyorsa ki ben İslam'a uyarım ama mezhebe uymam, ben devlete uyarım, savcıya, hakime, polise uymam demiş olur. Kırmızı ışığa uymam demiş olur. Sen nasıl kurallara uygun bir adamsın ki? Hem kırmızı ışıkta geçiyorsun, hem savcıyı, hakimi tanımıyorsun, hem de devlete bağlı olduğunu, kuralları çiğnemediğini söylüyorsun. İşte bu adamlar, ben mezhebe uymam, İslam'a uyarım diyen adamlar aynen bu adamlar gibidir. Bir kelime hileleriyle insanları kandırmaya çalışıyorlar. Zahidi Kevseri devam ediyor. Çünkü İslam'a uymak demek dört hak mezhepten birine uymak demektir. İslam ayrı, mezhep ayrı değildir. Ama bu hocalar ne yapıyor? Kardeşim camı açar mısın? Biraz hava gelsin. Bunlar ne yapıyor? İslam başka, mezhep başkadır diyor. Vallahi yalan söylüyorlar. Allah bu sapkınlara